Değerli dostlar, herkese selamlar. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Lütfen bu ilanı kaçırmayın. Ve tabi buna benzer diğer üniversite alımları adına da Kamu Alımları Kapısı sayfasında takip etmeyi unutmayın. Bakmış olduğumuzda bu ilan metni çerçevesinde 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle tam 20 adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Ve pozisyon itibarıyla da incelemiş olduğumuzda neler var? Büro personellerinden alımlar yapılmış olacaktır. Bunun haricinde destek personeli alımı yapılmış olacaktır. Mühendis, programcı, sağlık teknikeri ve son olarak koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapılmış olacaktır. Yine hangi pozisyon adına başvuru yapacaksanız bu tabi aranılan nitelikler bilgisini incelemiş ve bu şekilde başvurularınızı tamamlamış olacaksınız. Yine örnek olması adına bakmış olduğumuzda bir adet mühendis alımı yapılmış olacaktır. Erkek veya kadın adayları için fark etmeksizin. Ve ilgili KPSS P3 puan türüne göre alım yapılmış olacaktır. Ve aranılan nitelikleri itibariyle de bakmış olduğumuzda inşaat mühendisliği lisans programından mezun olmanız veya vardiyalı çalışma engel bir durumunuzun da bulunmaması şeklinde bu pozisyona başvuracak adaylar için bilgiler mevcuttur. Aynı şekilde diğer pozisyona başvuracak adaylar için de bu şartlar tabii ki de geçerlidir. Ve genel ve özel şartlar dahilinde başvurularınızı tamamlamış olacaksınız. Tabii bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Ancak birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız veya bakmış olduğumuzda 2022 yılına ait KPSS B grubu sınavına girmiş olmanız, lise yani orta öğretim mezunları için P94, ön lisans mezunları için P93 ve lisans mezunları için P3 puan türü esas almış olacaktır. Veya kamu görevinden ihraç edilenler maalesef başvurularını yapamayacaklardır. Lütfen bu genel ve özel şartlar dahilinde incelemiş ve bu şekilde başvurularınızı yapmış olacaksınız. Yine bakmış olduğumuzda ilan metni için başvurunun şekli, yeri ve zamanı için bu görmüş olduğunuz açık adreste şahsen başvuru yapıyorsunuz. Yine posta veya diğer yollarla yapılan başvurular kesinlikle kabul edilmeyecektir. Ve ikinci madde itibarıyla mazereti sebebiyle şahsen başvuruya gidemeyecek olanlar adına noterden başvuruya esas vekalet verilmesi yakınlarının başvuru yapmalarına olanak sağlamış olacaktır. Tabi yine adaylar birden fazla pozisyona da başvurularını yapamayacaklardır.
Ve başvuru sırasında tabi istenilecek belgeler bilgisi de mevcuttur. Bunları da incelemiş olacaksınız. Yine birkaç tanesini saymış olalım. Başvuru formuyla birlikte diploma veya mezuniyet belgesinin fotokopisi veya KPSS B grubu puanını göstermiş olan ÖSYM sonuç belgesi ya da bakmış olduğumuzda SGK tescil ve hizmet dökümü ile birlikte üniversite tarafına iletmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde başvurularınızın değerlendirmesi ve sonuçları itibarıyla KPSS puan sıralaması sonrasında asıl ve yedek adaylar ilan edilmiş olacaktır. Yani başvuru süresinin bitiminden itibaren bir ay içerisinde üniversitenin web adresinde ilan edilmiş olacak ve atanmaya hak kazanan adaylar evraklarını teslim etmesi halinde atamalar tamamlanmış olacaktır. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Lütfen diğer tüm alımlar adına da Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip edin. Şimdilik bu kadar. Lütfen videoyu da ayrıca beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.